Geçiyorum. Hız bitti. Hızır'ın Hız'ın ruhuna Fatiha. Okey. Geçiyorum dengeye. Tamam. Okey. Şimdi e, gelelim şimdi kimyasal denge. Şimdi arkadaşlar kimyasal denge olayı biliyorsunuz bu üç başlıklı bir konu. İşte dengeyi üçe ayıracağız biz. İşte kimyasal denge, asit baz dengesi ve e, az sulu çözü, tuzların dengesi işte. Yani az çözünen tuzların dengesi işte neyse. E, kimyasal dengede daha çok biz arkadaşlar gazların dengesiyle ilgileneceğiz. Asit baz dengesi ayrı mevzu. Şimdi arkadaşlar denge mevzuunda biraz önceki bildiklerimizi biraz güncellememiz lazım. Niye güncellememiz lazım? Çünkü dengede bakın e, bazı şeyleri farklı düşüneceğiz. Şimdi bir kere kapalı kaplarda meydana gelir bu. Açık kapta denge olmaz çünkü gaz uçar gider. O zaman bir denge kuramam ben. Artı çift yönlü. Buna ben tersinir diyorum. Şimdi çift yönlü tersinir hocam ne demek? Şimdi arkadaşlar bazı tepkimeler tek yönlü, bazıları çift yönlüdür. Tek yönlü olanlar yanmalar tek yönlüdür arkadaşlar. Yanma tepkimeleri yanar biter. Ondan sonra nötrleşme tepkimeleri, çözünme çökelme bunlar tek yönlüdür. Yani bu adam elinde ne varsa harcar tek yönlüde. Ne buldu mu harcıyor, ürüne geçiyor. Yani o yüzden burada yüzde yüz verim orayı ararız tek yönlüde. Yani en az biri bitiyor. Yani adam ne yapıyor? Kendisini bitirmeye odaklamış. Harcamaya odaklamış tek yönlüde. Denge diyor ki olmaz diyor. E, ayağımı yorganıma göre uzatmam lazım. Hepsini harcayamam diyor. Hepsini harcamıyor. O yüzden denge olayında yüzde yüz verim yoktur arkadaşlar. Yüzde yüz verim yoktur. O yüzden denge tepkimelerinde arkadaşlar unutmayın. Unutmayın. Bakın şu şey çok önemli. Mesela dur bakayım. Şu e, bir şey göstereyim. Örnek veriyorum. Bakın. Şimdi gel buraya. Şimdi x artı iki y x y iki oluşsun. Tamam mı arkadaşlar? Bu normal bir tepkimede bundan bir mol olsun. Bundan iki mol olsun. Bunu gidip ben eksi bire hatta şu üç olsun ya. üç olsun. Eksi ikiye harcarım. Aha da bitiririm, bir mol kalır. En az biri bittiği için tam verimli. Bakın bitirdim. Kardeşim bitiyorsa burada denge yok. Bu tek yönlü. E nasıl olacak hocam? Hocam şöyle olacak. Şimdi gel buraya. Şimdi x artı üç c olsun. X, y üç neyse. Eğer elimde bakın iki mol olsun. Bundan üç mol olsun arkadaşlar. Eğer bu bir denge ise bakın denge sorularını çözerken arkadaşlar sizden rica ediyorum, tamam mı? Sakın ha sakın harcamaya çalışmayın. Hiçbir şey bilmiyorsanız şuna eksi a diyorsunuz. Şuna eksi üç a diyorsunuz. Şuna da artı iki a oluşturuyorsunuz ve sistemi denge getiriyorsunuz. Ve elimde kaldı mı? Bakın kaldı. üç eksi üç a. Bakın dengelerde mutlaka elimde bir miktar kalacak. Harcarken ne kadar harcarım hocam? Hocam ne kadar harcayacağım? Ne bileyim ben ne kadar harcayacağımı. Şimdi dengenin nasıl geleceğini ben bilmiyorum ki. O yüzden ne kadar harcayacağımı ben karar vermiyorum. Soru karar veriyor. K C karar veriyor. Oldu mu? O yüzden ne kadar harcayacağımı bilmediğim için eksi a eksi a açıyorum. Yani dengede bakın işin püf noktası burada. X'in arasındaki fark bu. Anlaşıldı mı?
Okey to? Yes to. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. O zaman şimdi şöyle yapalım. Devam edelim. Denge ikiye ayırırız efendim. Fiziksel denge ve kimyasal denge. Arkadaşlar fiziksel dengede hiçbir farkı yok. Normal denge gibi çözüyoruz. Fiziksel dengede bizi ilgilendiren kısım daha çok suyun buharlaşması, kapalı kaplarda sıvı buhar dengesi. Şimdi başlangıçta kaba bir miktar su koydum. Su ilave ettim. Zamanla belli bir sıcaklıkta su e, buharlaştı, buharlaştı. Başlangıçta bir yoğunlaşma olmaz. Çünkü elimde daha bu yeterli buhar yok. Fakat belli bir aşamaya geldikten sonra yoğunlaşma da başlar. Öyle bir an gelir ki buharlaşma hızıyla yoğunlaşma hızı birbirine eşit hale gelir. Birim zamandaki. İşte bu eşit olduğu ana sıvı buhar dengesi diyoruz ve fiziksel denge kurulmuş oluyor. Bakın grafiğinde burada göstermişiz. Buharlaşması sabit. Çünkü niye? Sıcaklık sabit. Habire buharlaşıyor. Sabit bir şeyde birim zamanda. Yoğunlaşma başlangıçta sıfır. Fakat yavaş yavaş buhar olurken yoğunlaşmaya da başlıyor. Denge anında buharlaşma hızıyla yoğunlaşma hızı bir araya eşit hale geliyor ve buna bir sıvı buhar dengesi diyoruz. Evet, fiziksel dengeden kastettiğimiz olay budur. Kimyasal dengeye gelelim. Kimyasal dengede bu sefer kapalı bir kap var arkadaşlar. Bakın çizmişim. Ondan sonra şimdi kapalı kabımda eğer kapalı kapta <clears throat> arkadaşlar pistonlu demiyorsa bunu sabit hacimli kabul ediyorsunuz, tamam mı? Pistonlu falan demiyorsa bunu sabit hacimli kabul ediyorsunuz. Şimdi kapalı kap pistonsuz, amonyak N iki H iki var. Reaksiyona girmişler. Tepkimeyi mutlaka denkleştiriyorsunuz denk değilse. Ondan sonra elimde ne kadar varmış? beş x mol N H üç varmış. Bundan ne kadar harcamışım? iki x. Bakın buna ben karar vermiyorum. Ben burada sallamışım yani. Tamam mı? Yani x x. Bu eksi üç x de olabilir. Eksi dört x de olabilir. Ama hiçbir zaman için eksi beş x olmaz. Eksi iki x bundan harcanmış. Güzel. Bundan da ondan sonra ne olmuş? Oluşanlar da şuradan e, bu kadar oluşmuş. Artı x artı üç x. Evet, dengeye geldi. üç x mol kaldı. X ve üç x. Şimdi grafiğini çiziyoruz bakın. Derişim başlangıçta beş x'ten e, iki x'i harcadım. üç x kaldı mı? Okey. Şimdi N iki x oluştu mu? Yes. H iki üç x evet oluştu. Durun çizdik. Bakın derişimler sabit. Yani derişimler sabit olmuş. Artık bu reaksiyon durmuş değil mi arkadaşlar? Reaksiyon durmuş değil mi? Evet. Evet. Reaksiyon durmaz arkadaşlar. Denge dinamik bir olaydır. Demek reaksiyonun durmama, durmayacağı, hiçbir zaman için denge reaksiyonlarının durmayacağı anlamına gelir. Reaksiyonu durma olmaz. Derişimler sabitlense bile.
Yani denge anında şu grafiği inceleyelim bakın şu şeyi. İleri hız ve geri hız. Bunu V yazmışım ama bu R olarak düşünün. R ileri, R geri. Dengede eşit hale gelmiş. İleri başlangıçta maksimumdu. Niye hocam? Derişim maksimumdu. beş x vardı elimde. Derişim azaldıkça ileri hız yavaşlayacak. Derişim yoktu. Derişim arttıkça geri hızı ne olacak? Hızlanacak veya bu şekilde dengeye gelecek. Denge anında tüm maddelerin ürün giren derişimleri sabitten denge anında ileri reaksiyon hızları geri hızı eşittir. Evet, evet, evet. Şimdi denge bağıntısının yazılması. Homojen denge, heterojen denge. Homojen denge ne? Reaksiyona giren tüm ürünler aynı fazla. Hepsi gaz veya hepsi sıvı bilmem neyse homojen denge. Heterojen ne? En az bir tane madde farklı ise farklı. Mesela bir en az bir tanesi katı veya sıvı. Bu da heterojen. Geç. Bunlar kolay değil mi? Denge bağıntısında aynı hızında olduğu gibi katı ve sıvılar alınmaz. Bunların derişimleri bir alınır. Gazlar ve sulu çözünürlükteki maddeler alınır efendim. Denge bağıntısı bunlar alınır diyor. Şimdi devam ediyorum. Bir sonraki sayfaya efendim geçiyorum. Sorunuz yok ise. Şimdi bir sonraki sayfada denge anında. Bakın bura önemli. R ileri eşittir R geri arkadaşlar. R ileri eşittir R geri. Buna göre deminki tepkimeyi yazacak olursak K I çarpı N H üçün karesi eşittir. Geri yönlü yazdığım zaman K G çarpı N iki çarpı H ikinin küpü. K denge sabitlerini bu tarafa alırsam K G'yi buraya aldım. K I bölü K G eşittir. Ürün bölü giren oldu mu? Bakın K I bölü K G eşittir. Ürün bölü giren oldu. Şimdi arkadaşlar burada işte bu neye karşılık geliyor? K C'ye. Buradaki C konsantrasyon, konsantrasyon. Tamam mı? Derişimler cinsinden denge bağıntısı demektir K C. Ve K C'yi ben iki türlü hesaplarım. Adam bana derişim vermedi. Sadece hız sabitlerini verdi. Yapıştır. K C'yi bul. Tamam mı? Ve da derişimler verdi. Buradan bulabilirim. Hemen not. K C yalnızca sıcaklıkla değişir. Daha doğrusu tüm denge sabitleri K A, K B, K Ç Ç sadece sıcaklıkla değişir. Only change with temperature. Evet. Change only with temperature. Sadece sıcaklıkla değişir efendim K C. Lütfen bunu unutma. Mekanizma tepkimeleri K C'den tepkimeye göre yazılır. Evet. Yazmışım ama çok kullanışlı bir not değil. Mekanizmalı tepkimelerde zaten dengede çok mekanizma tepkime karşısına çıkmayacak. Net tepkimeye göre yazılır. Evet. Şimdi şu değerleri yazalım. Biraz alıştırma yapalım. Şimdi denge tepkimeleri verildi. K C eşittir nasıl yazılır? Ee, yazmamış. Ben yazayım hemen burada. Şimdi birinci tepkimede nasıl yazıyorum? Diyorum ki K C eşittir. Ondan sonra H I'nın Karesi bölü H iki çarpı hocam I iki. Öbürüne geçelim. C C O üç katı. E, katı ise ne alacağım ben efendim? bir alacağım değil mi? bir bölü C O iki. Bu kadar. C C O üç katı onu da almıyorum. Öbürü de üç bölü iki O iki. O da sadece O iki üzeri üç bölü iki diyeceğim. Başka da bir şey. K C eşittir bunu yazacağım. Çünkü giren katı bu katı bunu almayacağım. Evet bu olur. Tamam. Gayet kolay. Şimdi gelelim kısmi K P. Kısmi basınçlar cinsinden denge bağıntısı. Şimdi arkadaşlar kısmi basınçlarda e, soruda bazen basınçlarını veriyor adam bana. E, basınçlarını veriyorsa derişimlerle alakalı hiçbir bilgi vermemiş. E ne yapacağım? E, denge bulam bularım. Niye bulamayacağım? O zaman K P cinsinden bulacağım. Basınçlar cinsinden. Bunun da çıkış yolunu vermiş. K P'nin K C ile ilişkisini veren bir formül var. Şu formül. Şu formülü ezberleyeceğiz. Tamam mı? Formülü ezberleyeceğiz. Bu formül nereden çıkmış? Aha da ben buradan çıkarımını yapmışım. Bu çıkarımı çok önemli değil. Tamam mı? Yani şu çıkarımı nereden geliyor? İşte P V N R T yapmışım. İşte V'yi buraya atmışım. M bölü V demek derişim demektir. P M Marat yazmışım. Ondan sonra X için bir der, e, P V N R T yazmışım. Y için yazmışım. X çarpı R T, Y çarpı R T. Önemli değil. K C'nin bir formülü yazmışım. Y üzeri B, X bölü. Ondan sonra K P'den bunu yapmışım. Yani kafanızı fazla kurcalayalım. Bununla vakit kaybetmeyelim. Şunu formülü ezberlemeniz yeterli. Ne demek bu formül? K P eşittir K C çarpı R bildiğimiz R. Yani sıfır virgül sıfır seksen iki veya yirmi iki virgül iki yüz yetmiş. Neyse işte T sıcaklık. Delta N nedir hocam? Hocam delta N ürün eksi giren katsayıları. Yani mesela şurada delta N kaç? Hepsi gaz ise iki eksi sıfır. Bak gördün mü? Şurada delta N sıfır. O zaman buraya gitti. Tak gitti. K P işte K C'ye çıkar. Şurada delta N kaç hocam? Üründe gaz var mı? Yoktur. Gaza bakacağım. sıfır. Girende sıfır eksi bir. O zaman delta burada kaç? Eksi bir. O zaman burası K C bölü R T olacak. Hmm. O zaman şu ne olacak? üç bölü iki. O zaman delta ne? üç bölü iki olacak. Tamam mı? Evet. Delta'nı da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi durun durun devam et. Şimdi bir de arkadaşlar burada yazmıyor ama e, K P'nin de aynı nasıl ki K C K I bölü K G şeklinde hesaplanır. K P de şöyle hesaplanır. Bakın K P'nin bir diğer formülü şudur. K P eşittir P ürün bölü basınçlar cinsinden P girendir. Tabi ürün üzeri işte katsayısı B ise B, girenden katsayısı A ise A diyeceğim. Adam bana K C ile alakalı bir şey vermedi. Bir şey yok. Sadece basınçlar vermiş. O zaman şu formülü kullanacağım. K P cinsinden bulmak için. Tamam mı? Ama K C ile alakalı bir şey vermiş. Derişimlerle alakalı bir bilgi var. O zaman şu formülü kullanacağım. Yani gidip de hemen bu formuna odaklanma. Yani hocam K P, K C yok. Nasıl bul? Yani şuradan da bulun. Basınçlar vermişse buradan da bulunabilir. Tamam? Evet. Şimdi Hemen sorumuza başlayalım. bin dokuz yüz doksan dört Ö Y S sorusu. Çok zor bir soru arkadaşlar. Hemen bakalım. dört H C L gaz artı O iki gaz, iki H iki O gaz, iki C L iki gaz. Denge tepkimesinde K ve K arasında ilişki nedir? İlişki yok. Hatta ilişkinin formülü vermiş. Delta nedir diye sormuş. Formülü vermiş. Delta nedir diye sormuş. Sormuş. Evet. Eksi bir. Sensin eksi bir. Sensin eksi bir. Evet. Bakıyoruz arkadaşlar. iki artı iki, dört. dört artı bir, beş. Çıkarma işlemi yap. bir. dört eksi beş, eksi bir. Evet. Bildiğimiz çıkarma işlemi sormuş arkadaşlar. Gelelim şuna. Bu da çıkmış bir soru olması lazım. M G C O üç, M G C O iki, K P arasında nasıl bir ilişki vardır? Çok hoş bir ilişki vardır arkadaşlar. Şimdi K P eşittir K C yazarsan delta N'yi bulursun. Delta N kaç? bir eksi sıfır, bir. O zaman K C çarpı R T üzeri bir. Bitti bu kadar. Bakın gördüğümüz gibi haşırt gitti. Haşırt sorumuz gitti. iki bin on iki L Y S'ye geldik efendim. iki S O üç, iki S O iki artı O iki. Reaksiyon ait beş yüz Kelvin'deki K C'yi vermiş. dört virgül sıfır dokuz on üzeri eksi iki ise K P nedir? Şimdi bana diyor ki K P ile K C arasındaki ilişkiyi formülü sen biliyorsun zaten, artık öğrendin. Uygula ve R T'deki değerleri yerine yaz, bul diyor. Evet, bulmaya çalışalım hemen sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle formülü biliyorsunuz zaten. K P eşittir K C çarpı K C çarpı diyorum. K C gel buraya. Şuradan yazayım dur. Şöyle yavaş oluyor. K C çarpı R T. R kaç? Şimdi bakın arkadaşlar. R de burada beş yüz Kelvin verdiği için sıfır virgül sıfır seksen iki alıyorum. Sadeleşme kolay olsun diye. beş yüz üzeri bakıyorum kaç üzeri? iki, üzeri üç eksi iki bir. Bakın arkadaşlar şurası beş yüz, iki sıfır buradan gider, iki sıfır buradan gider, sekiz nokta iki çarpı beş yapar. sekiz çarpı beş kırk yapar. sıfır iki çarpı beş bir yapar. Topla kırk bir yapar. Yani burası kırk bir. O zaman kırk bir çarpı dört virgül sıfır dokuz çarpı on üzeri eksi iki. Gördüğümüz gibi sonuç budur efendim. Okey. Okey mi? Okey. Var mı anlaşılan bir şey? Duygu anladın mı? Duygu. Duygu? Evet. Duygu gitmiş mi? Ses yok. Mahmure sen anladın mı? Evet. E, telefonla oynamayın. Telefonla oynamayın efendim. Telefonu bırakın. Evet. Yok buradayım. Tamam. Şimdi o zaman yaptık. Dengeyi belirleyen etmenler. Şimdi arkadaşlar dengeli, e, dengeyi, dengeyi iki etmen belirler. Dengeyi iki etmen belirler. Tamam mı?
Ee, şimdi birincisi e, minimum enerjiye eğilim, ikincisi maksimum düzensizliğe eğilim. Arkadaşlar tabiatta böyle böyledir. Yani maddeler düşük enerjili olma eğilimindedir. Aynı zamanda da düzensiz olma eğilimindedir. Değil mi efendim? Evet. Şu anda siz evde mesela düşük enerjili konumdasınız. Hareket kabiliyetiniz minimum pozisyonda. Yürümeyi bile unutmuş olabilirsiniz efendim oturmaktan. Şimdi o yüzden düşük enerjili pozisyondasınız. Minimum enerjili eğilim. Ne demek? Isının olduğu taraf düşük enerjinin olduğu taraftır. Niye? Düşük enerji tarafı orası olduğu için. Endotermik tepkimelerde düşük enerjili olan taraf girenler, ısının olduğu taraf olduğu için. Egzotermik tepkimelerde düşük enerjili olan taraf ürünler. Tamam mı efendim? Evet. Bunu bilelim. Ondan sonra ne yapacağız? Ondan sonra bunu bittikten sonra maksimum düzensizlik eğilim diyeceğiz. Maksimum düzensizlikte öncelikle şunu bilelim. Maddeler fiziksel olarak katıdan sıvıya, sıvıdan akvaya, akvadan gaza doğru düzensizlik artar. Düzensizlik. <clears throat> Sıkıldık gayrı hocam. Yok ya, bitti mi süre? Süre bitti mi? Kaçta başladık? kırkta başladık. Süre az kalmış. Konuşma, konuşma fazla. Şurayı bitirmem lazım. Tamam. Neyden sıkıldın oğlum o zaman? Çay, çay ısmarlayayım sana. Ha şeyden sıkıldım. Evde oturmaktan. Bana ne, ne yapayım? Şimdi e, kattan sıvı aqua. Mantık şu arkadaşlar. Maddeler tanecikler birbirine ne kadar uzaklaşıyorsa düzensizlik o kadar artıyor demektir. Aqua'da biliyorsunuz sıvı tanecikleri arasında çözünen, sıvı tanecikleri arasında çözünen maddeler girdiği için uzaklık biraz daha fazla olduğu için aqua formu sıvıya göre daha düzensizdir diyoruz. Bunu bir. İki. Kimyasal olaylarda gazlara bakacağız. Gazların fazla olduğu taraf daha düzensizdir hocam. Mesela hocam şuraya bakalım, iki mol gaz var, bir mol gaz var. Ne tarafa doğru düzensiz? Tabii ki iki mol olan taraf, yani girenlere doğru düzensiz. Maksimum düzensiz girenlere doğru. Okey. Her iki tarafta da gazların mol sayısı eşitse ne halt diyeceğiz? Her iki tarafta gazların mol sayısı eşitse ne halt diyeceğiz arkadaşlar? O zaman arkadaşlar hiçbir halt diyemeyeceğiz. Çünkü bir şey bilemiyoruz. Kesin bir şey söylenemez diyoruz. Tamam mı? Kesinlik yoktur. Bitiriyoruz. Tamam hocam. Şimdi, şimdi gelelim arkadaşlar. Bunları niye söyledik? Şunun için, şu not için, her şey bunun için. Arkadaşlar herhangi bir kimyasal tepkimede maksimum düzensiz eğilim ile minimum enerji eğilim aynı yönü destekliyorsa genellikle o tepkimelerde denge yoktur diyoruz. Mesela maksimumda minimum ürünler veya maksimum minimum girenlerse denge yoktur. Nasıl denge vardır hocam? Maksimum girenlere, ürünlere, minimum girenlere destekliyorsa, zıt yönlüyse bu tepkimelerde denge vardır diyoruz. Evet, o zaman hemen şu soruya bakalım arkadaşlar. Hangilerine denge vardır diyoruz. Şimdi N iki O dört, iki N O iki. Şimdi burada bir mol gaz var, iki mol gaz var. Maksimum düzensizlik ne tarafa doğru? Ürünlere doğru. Delta sıfırdan büyük olduğu için ısı nerede? Girenlerde. Bakın max üründe, min girende. Denge var mıdır? Vardır.
Buraya bakıyorum K C O H. Bu katı, şu katı. Bakın onu yazmamışım. Şu katı, bu da katı. Şu gaz. Max ne tarafa doğru? Gazların fazla olduğu. Yani ürünlere doğru. Delta sıfırdan büyük demiş bana, vermiş bu bilgiyi. O zaman minimum ne tarafa doğru? Girenlere doğru. Zıt yönlü denge var. Gelelim şuna. N iki artı O iki. iki mol gaz var, üç mol gaz var. Max ne tarafa doğru? Girenlere. Delta H büyükten sıfırdır. Minimum da girenlere. Denge var mıdır? Yoktur efendim. O zaman yalnız bir de denge vardır. Hemen hemen şuraya geçelim. N iki artı üç iki reaksiyon denge reaksiyonu ise endo ya da egzo olarak belirtiniz demiş. Belirtelim hocam. Şimdi bakın. Denge ise. Şimdi burada dört mol gaz var. iki mol gaz var. O zaman dört mol gaz olan taraf max bu tarafa. Madem bu adam dengedeyse min do ürünlere doğru. Min ürüne doğruysa ısı da ürünlerde, yani bu tepkime ikizotermik tepkimedir arkadaşlar. Evet. Şimdi muahmure ses. Evet. Şimdi arkadaşlar e, hemen yazıyorum ki evet size şimdi şöyle bir şey yazıyorum. Evet. Evet. Kendinize arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Burada görüşmek üzere e, diyoruz. Bir ihtiyacınız, sorunuz olursa zaten WhatsApp'tan ulaşıyorsunuz maşallah. E, o güzel. E, sorularınızı çözmeye çalışırız arkadaşlar. Tamam. Bay bay diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kimyayı unutmayın. Arada bir kimyaya çalışın. Evet. Şuraya geçiyorum. E, record kısmını bitirelim. Stop.